Paco abi. Oo abi kendine gelmişsin bakıyorum. Ya hiç sormaya yavaşlattı Ali beni ya. Abi ne yapıyoruz? Normal anlatımlarla izliyoruz şimdi o soruları. Haydi izleyelim. Evet arkadaşlar merhaba. Size daha önceki hızlı çözüm videosunda Pentominous sorusunu sormuştuk. Bildiğiniz gibi soruların tamamını Grandmaster Puzzles'tan alıyorum. Bu soruyu Carl hazırlamış. Pi temasında gördüğünüz gibi hem pi şeklinde, pi temasında hızlı çözüm videolarında sorunun ne olduğunu anlatmıyorum. Burada anlatayım. Gördüğünüz gibi bir diyagramınız var. Bu diyagramı burada verilen pentominolara böleceğiz. Pentominolar adı üstünde pentadan gelen 5 birim kareden oluşan şekillerdir. Gördüğünüz gibi şekillerin neye benzediğiyle alakalı harfler yazıyor. Yani bu Z'ye benzediği için Z pentominosu, bu X'e benzediği için X pentominosu. Buradaki harfler diyor ki benim bulunduğum kare, yani burası T'nin parçası olmalı, burası I'nın parçası olmalı, burası V'nin parçası olmalı. Yani V pentominosunun. Bir de şunu söylüyor kuralda, herhangi iki tane aynı pentomino birbirine kenardan değemez. Soruyu çözerken size bunun ne olduğunu göstereceğim. Şimdi bakın burada iki tane P var. Bunlar ayrı ayrı pentominolar olamazlar, yoksa birbirlerine değmiş olurlar. Demek ki bunların ikisi de aynı pentominonun parçası. Şöyle çizdim. Bakın P'ye. P dediğiniz şey bir tane kare olması lazım. 2'ye 2'lik bir kareye ihtiyacı var. Onun da olabileceği tek yer <clears throat> bu. Biz genelde pentominoları çizerken hep bu mantıkta yaparız. Hani onların içindeki çizgiyi çizeriz. Böyle karalamayız. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bu pentomino şu anda bu haliyle. Pardon orayı çizmemiş olayım. Bunun bir tane ucu var. O uç buraya gidemez. Buraya giderse iki tane P değmiş olur. Olmaz böyle. Ya buradan olacak, ya buradan olacak, ya buradan olacak. Bunu burada bıraktık. Altta ne var? I var. I 5 birim kareden oluşan bir tane çubuk. Bakın o çubuk 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yer var. Eğer buradan gelirse bu I ile değmiş olur. Demek ki buraya kadar ulaşamıyor. Demek ki sizin I'nız tam olarak burada gördüğünüz gibi. Bu I aşağıya gelirse bununla değer, değemez. O halde bu da böyle olmalı. Tamam mı? Tamam. Bakın bu P alt tarafa değemez. Yoksa iki tane P değer. Bir tane kareye ihtiyacı var. Böyle olursa diğerine değer. Ya buradan ya oradan gidecek. Bu da yukarıya gidemez, yoksa diğer P'ye değer. Demek ki bu buradan çıkacakmış. P pentominus böyle. T dediğiniz şey adı üstünde zaten direkt T. Bu buradan çıkacak, 3 birim olacak. Bu da böyle olacak. Olmak zorunda. Sonra bakın burası bir pentominonun parçası olmalı. Buradan geldi, buradan gitti. Artık P'nin parçası olamaz. Demek ki P'niz buymuş. Bu da 5 birim oldu. Artık bu da neymiş? N pentominosu. Bakın şuradaki. Kapattım. Geriye kalan ne? O da L pentominosu. Var mı? Tabii ki var da. Şurada. Sonrasında Sonrasında ne yaptım? Şuradaki P'yi çizdim ki böyle olmak zorunda. 2'ye 2'lik bir karesi olması gerektiğinden dolayı. Şuradaki Y yatay olacak. Y dediğim de şu. Burada dikey olarak verilmiş. Yatay olacak. Yani şöyle olacak. O zaman şöyle uzamalı. 4 birim olacağı için en soldan bile başlasa şöyle 3 birim gitmeli. Bu böyle olduğu zaman şu sizin V'nizin 3 birim çıkması lazım. Yukarıya da gidebilir, aşağıya da gidebilir ama aşağıya gitmeyecek. Onu da bu videoda da söylemiş olayım. Neden? Bakın. Pentominolar 5 birim kareden oluşan şekiller. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eğer sizin V'niz aşağıya doğru giderse yukarıda 12 birimlik alan var. Siz 2 tane pentomino yaparsınız, 2 tane de birim kare kalır ki böyle bir şey mümkün değil. Bütün diyagram pentominolara ayrılmalı. Demek ki bu mutlak suretle yukarıya gitmeliymiş. Şu anda 10 kaldı. Bakın bu buradan geldi. Eğer yukarıya çıkarsa şurada şöyle bir alan kalır. Siz bunu pentominoya bölemezsiniz. Bu yukarıya gitmeyecek. Burayı almazsa şöyle bir bakın, burayı almazsa kurşun kalemle göstereyim onu. <clears throat> Bir dakika. Bekleteceğim sizi. Ya da şu kalemle göstereyim. Kalemlerim yuvarlanıyor buradan. Burayı almazsa bu buradan gelecek, bu buradan gelecek, buradan gelecek, buradan gelecek. Şöyle bir tane L olacak. Bu da ne olacak? V olacak. Bu V olursa burada da bir tane V var. İki tane V değiyor. Demek ki bu kesinlikle burayı almalı. Ya yukarıya alacak ya sola alacak. Yukarıya alırsa bakın burada bir tane P pentomino oluşuyor. Burada da P var. İki tane P değiyor. Demek ki bu ne olmalıymış? T olmalıymış. Buraya da bir tane L kaldı. Şimdi efendim <clears throat> bu Y'yi böyle çizdik ya. Bunun bir tane çubuğu olmalı. O çubuk burada da olabilir, burada da olabilir. Ha tabii ben hızlı çözerken onu öyle yapmışım. Şu V'nin şu çizgisini çizerim ki çünkü neden V'ye baktığınız zaman her iki yöne de 3 birim. Ne yapabilirsiniz? Şu WV'ye bakabilirsiniz. Neden? Ya bu tarafa doğru olacak ya da bu tarafa olacak. W dediğimde şu. Bu tarafa olursa şöyle bir şey oluyor. Böyle bir şey olursa bakın şurada bir alan var. Bunun buradan çıkması lazım. Çıktı. Şu sizin V'nizin böyle olması lazım. Bu buradan geldi. Böyle geldi. İki tane V değdi. Ha, hızlı çözümde ben bunu böyle görüyor muyum? Gözümle görüyorum. Bakıyorum V o tarafa olursa ne oluyor, bu tarafa olursa ne oluyor diye. Demek ki sizin V'niz kesinlikle böyle olmalı. Burası geldi. V'nin parçası olamaz. V 3 birim olmak zorunda. Aşağıya doğru gidemez. Burasının böyle olması gerekiyor. Oldu. Bu böyle geldi. I pentominosu oldu. Burası biri tarafından alınmalı. Tek alabilecek Y. O zaman Y'nin çubuğu burada olmalı. Böyle geldi. Demek ki U dediğiniz böyleymiş. Eyvallah. L dediğiniz o zaman böyle olmalı. Bakın buraya da bir tane Y kaldı. N dediğiniz şu. Ya şöyle olacak.
Ya da böyle olacak. Ama böyle olursa şurayı hiç kimse alamaz. Demek ki böyle olmalı. Oldu. Geriye kalan da L. Bütün diyagramı pentominolara böldük. Hiçbir aynı iki tane pentomino birbirlerine kenardan değmiyorlar. Biraz karışık gibi gözükebilir. Biz normalde çözerken şu sınır çizgilerini kullanmıyoruz. Hani şu çizdiğim çizgiler var ya, siz görün diye yaptım. Sadece şu içerideki merkez çizgiyi kullanıyoruz ki daha hızlı ve daha kolay oluyor. Sonraki anlatım videolarında görüşürüz. Bir daha size yine Pentominous çözerim hızlı bir şekilde, daha detaylı anlatım videosu yaparız. Görüşmek üzere.